Arkadaşlar hepinize Kocaeli Kia Kayalar'dan selamlar. Bugün sizlerle beraber yeni Kia Picanto'yu inceleyeceğiz. Çok şirin bir araç, çok küçük bir araç. Hatta muafiyete giren bir fiyatı da var aracın. O yüzden de çekiyorum bir yandan da. Çünkü muafiyete giren biliyorsunuz zamanımızda çok araç kalmadı açıkçası. Çok nadir araçlar var. Onlardan bir tanesi de Kia Picanto. Gelin incelemeye başlayalım. Araçta 4 paket var. Bunların 2 paketi muafiyete giriyor. Biz onları konuşacağız daha çok bugün videoda. Dediğim gibi gelelim, nasıl özellikleri var? Bu fiyata nasıl bir otomobil alacağız? Donanımları neler? Malzeme kalitesi nasıl? Aracın tasarımı nasıl? Onlara bakacağız. Umarım bir keyif alacaksınız. Dışarıda çok yağmur var. Bugün içeride giriş yapayım dedim videoya. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni Kia Picanto. Otomobil 3 donanım seviyesinden oluşuyor. Feel, Live ve Cool paketler. Bunların iki tanesi Feel ve Cool muafiyete giriyor. Biz sizlerle bugün Feel'i yani en boşunu inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Araç 1.0 67 beygir güce sahip. Yani çok fazla güç yönünden tatmin edemeyebilir ama bu aracı biz şehir içinde düşüneceğiz. Şehir içinde kullanımlarda gayet güzel olacaktır. Gayet yeterli olacaktır. Ön tarafta şöyle gündüz aydınlatmalarımız var sarı şekilde. Normal farlarımızda halojen aydınlatmalara sahip. Aşağıda sis farı mevcut. Herhangi bir sis farından kesinti olmamış. Ön tarafta park sensörü göremiyorum. Bir tek park sensörü sonradan dışarıda da yaptırılabilecek bir detay bu. Bakalım sinyallerimiz de halojen olarak geliyor. Yeni tip logomuz, o ızgara şeklimiz yine yeni tip olarak geliyor. Kocaman bir ızgaramız var aşağı tarafta aslında. Güzel göstermiş aracı. Kırmızı rengi çok hoş, sevdim. Biraz tatlı durmuş araç. Şöyle yan tarafa geçelim. Bir lastiklerimize, jantlarımıza bakalım. En boş olmasına rağmen alüminyum alaşımlı çelik jantlarla geliyor araç. 175-65 R14 ebatında lastiklerimiz var. 14 inç jantlarımız mevcut. Ön tarafta yalıtım malzemesi yok ama plastik koymuşlar sol tarafı. Ön tarafta da plastiğimiz var. Sadece orta tarafta bir plastik yok. Herhangi bir anahtarsız giriş çalıştırma mevcut değil. Araçta katlanır aynalarımız da yok. Arka tarafa geçelim. Arka tarafta da bir yalıtım malzemesi göremiyoruz. Hemen şöyle arka tasarıma bir göz atalım. Araç hatchback, küçük, dediğim gibi minnoş bir araç. Şöyle baktığımız arka tarafta da park sensörümüz mevcut değil. Ama köşeli tasarım biraz daha aracı büyük gösteriyor açıkçası. Şöyle tam arkadan göstereyim sizlere. Güzel, stopları da kocaman aslında baktığımızda. Arkada geri görüş kameramız var. Bakın en boş pakette bile. Şöyle bir bagajı açalım. Evet, yeterli derecede, yani iki kişinin seyahat edebileceği, şehir içinde alışverişlerinizi yaptığınızda poşetlerinizi koyabileceğiniz genişlikte bir bagaja sahip. Şöyle bakıyoruz. Aşağıda stepnemiz de mevcut. Şöyle standart bir halı hissiyatı var. Sarı bir aydınlatmamız da var. Herhangi bir göz yok. Hani göz koysalar hiç alan kalmayacak bu sefer. Gözsüz olması daha iyi. Şuralara da böyle bir kancalar takılabilir. Şuralarda tekrardan poşetlerinizi asabileceğiniz askılarınız mevcut. Burada kullandıkları malzemede bakalım. Evet, standart bir halı hissiyatı var. Kapatalım bagajımızı.
Evet, dış taraftan bu şekildeydi. Rengi güzel. Hatta köpek balığı yüzgecinde antenimiz de tam aracın renginde, farklı bir renk de yapmamışlar. Güzel yani dış tasarıma baktığımızda aslında araç çelik jantlarının olması bir artı, sis farının olması en boş pakette tekrardan bir artı olarak görüyorum ben. Park sensörlerimiz yok. Onları da sonradan dışarıda bence yaptırılabilir. Hatta LED ampuller de takabilirsiniz bu araca. Gelin içeri geçelim. Hatta ben size bir farları açayım. Şöyle baktığımızda farlarımız ve dörtlerimiz bu şekilde görünüyor. Güzel bir görüntüsü var. Yan tarafta halojen olarak bakabilirsiniz. Gövdede kullanılmış, aynada kullanılmamış. Arka tarafa şöyle bakalım. Arka tarafta da halojen sinyallere sahibiz. Ve arka sisimiz de sol tarafta. Genel donanım oluyor. Yani burada bir duyu vesaire oluyor. Ampul takmanız gerekebiliyor. Bunu dışarıda da gösterebilirsiniz. Bu tarafa da bir ampul takılıp çift şekilde sis farı yapılabilir arka tarafa. Şimdi içeri geçelim. İçerideki detaylar nasılmış? Şöyle giriyoruz. Picanto'nun içerisi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle malzeme kalitesine birazcık bakmak istiyorum aracın. Tabii ki çok fazla beklentiye girmemiz gerekmiyor. Şöyle baktığımızda buralar sert plastik ama plastik hissiyatı biraz güzel. Hoşuma gitti. Şöyle bakalım, buralarda herhangi bir kumaş vesaire kullanılmamış. Elektrikli aynalarımız var ama katlanır değil bunlar. Sadece elektrik ayarı yapabiliyoruz. 4 cam da elektrikli olarak geliyor. Önemli. Bakalım, burada küçük bir gözümüz var. Buraya 1,5 litrelik bir su konulabilir arkadaşlar. Şöyle yan tarafa gelelim. Far ayarını buradan yapabiliyoruz. Lastik basıncını ayarlayabiliriz ve ESC off'u buradan yapabiliriz. Klima kanallarımız bu şekilde. Güzel bir tasarım var. Dik konumlandırmışlar. Buralara bakalım. Buralarda herhangi bir yumuşak malzeme yok. Tamamen sert. Araçta yumuşak malzeme kaliteli olarak söyleyebileceğim bir tek direksiyon var. Direksiyon deri döşeme. Herhangi bir kauçuk değil. Bakalım, sert bir plastik var. Onun dışında gayet güzel. Kadranlarımıza bakacağız şimdi. Ya şu anda üzerinde jelatin olduğu için görüntü biraz bozuyor. Neler varmış? Standart sürüş bilgilerimizi buradan görebiliyoruz. Dijital olarak bir hız göstergemiz var. Yakıt ekonomisi, bilgiler vesaire buradan hepsini görebiliriz. Gayet iyi. Ekstra araç ayarlarını da buradan hepsine bakabiliriz. Aydınlatma, kapı vesaire, dil. Bunların hepsini kontrol edebiliyoruz. Neler var? Burada menüyle oynayacağımız tuşlarımız. Burada geçiş yapacağımız bir yer var. Menüler arası geçiş yapacağımız bir tuşumuz var. Bunun dışında burada sesli komutlarımızın tuşu var. Radyo ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Telefon açma kapama düğmelerimiz de bu araçta mevcut. Yan tarafa geldiğimizde gayet güzel bir ekran bizleri karşılıyor. Boyut olarak da gayet yeterli. 8 inç kadar bir ekran bu. Bakalım neler varmış. Şöyle home'a girelim. Ya Kia'da çok fazla renkli, canlı ekranlar göremiyoruz. Hit'te de çok göremezsiniz. Ya da Stonic'te de çok göremezsiniz.
Ancak böyle Sportage'e çıktığınızda çok güzel bir ekran geliyor. Onun dışındaki araçlarda çok canlı renkler yok. Baktığımızda standart telefon ayarlarımız, medya ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Hemen aşağıda klimalarımız var. Şuradan dörtlerimizi açabiliriz. Klimalarımız manuel klimalarımız. Şöyle bakalım. Aşağı doğru geldiğimizde bir tane USB girişimiz var. 12 voltluk bir giriş var. Bir de burada da çakmaklığımızda da bir 12 volt giriş kullanabiliriz. Baktığımızda herhangi bir kablosuz şarj yok. Bardaklıklarımız var. En önemlisi de aracımız otomatik arkadaşlar. Otomatik vites bir araç olması da önemli. Yani muafiyetli alıyorsunuz. İhtiyaç sahipleri hani otomatik de tercih etmek istiyorlar sürekli. Çünkü bu zamanda muafiyetli araçlar hep manuel, en boş manuel, manuel gidiyor. Ama bu araçta otomatik bir şanzıman tercih edebiliyorsunuz. Herhangi bir kolçağımız yok. Bunu da dışarıdan yaptırabiliriz. Şöyle bir kolçak yapılmış. Hani göz olmasa da burada kolunuzu dayayabileceğiniz bir yer var en azından. Manuel el frenimiz burada mevcut. Şuraya bakalım. Gayet yeterli bir torpido gözümüz var. Koltuklarımıza gelecek olursak standart kumaş koltuklarımız, rahatlığı da ona göre standart olarak geliyor. Yukarı baktığımızda sarı aydınlatmalarımız var burada. Gibi karartmalı aynalarımız mevcut değil, bilginiz olsun. Yukarı doğru gelelim. Yukarıda aynamız var ama aynada da bir aydınlatma yok. Gelin dışarı çıkalım, aracın fiyatını sizlere göstereyim. Arkadaşlar arka tarafta sizlere göstermek istiyorum. Şurada malzeme kalitesine bakalım. Malzememiz plastik olarak geliyor arkada. Şurada bir piyano bilek detayımız var. Elektrikli camımız mevcut. Ben sığamayacağım için benim boyum 1.92. Onun için hiç arkaya oturmuyorum ama normal boylarda hani 1.80, 1.75 boylarında birisi buraya rahatlıkla sığabilir. Arkada da aydınlatmamız yok bu arada, bilginiz olsun. Tüm detayları söyledik. Şimdi geldik fiyatı nasılmış onu göstereyim sizlere. Picanto Feel 1.0 67 beygirlik otomatik şanzımanlı aracımızın fiyatı 443 bin lira. Bunun Cool paketi var. Cool paketini de almak isterseniz 450 bin liraya çıkıyor. Tam sınırda, onu da muafiyete sokabiliyorsunuz. Şöyle ben sizlere donanım bilgilerini şöyle göstereyim. Burada durdurup rahatça bakabilirsiniz. Bütün donanımlara neler var inceleyebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Muafiyetli bir araç görmüş olduk. İlerleyen zamanlarda, günlerde de bir bayi gezisi yapmak istiyorum. Çünkü bayağı bir otomobil var. Bir tek Sportage yok. Keşke o da olsaydı. Onu da incelerdik. Yeni Sportage'imiz mevcut değil. Ama bir bayi gezisi yapmayı düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Bilgilendirici olmuştur. Muafiyetli bir Picanto inceledik. Muafiyetli bir araç bulabildik sonunda. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Umarım yakında bir 10.000 abone olacağız ve güzel bir video yapmak istiyorum bununla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.